Durum şudur. Büyük İslam dünyası, bir buçuk milyar insan işte bu kafa, işte bu yobazlık, işte bu ilkellik nedeniyle bugün karanlıklar içinde, sefalet içinde ve zavallılık içinde kıvranıp duruyor. Ne katma değer yaratıyor, ne bilim üretiyor, ne teknoloji üretiyor, ne dünyanın gelişmiş insanlık ailesinin onurlu bir parçası haline gelebiliyor. Seküler kültürlerin ve seküler dünyanın ürettiği ürünleri tüketmekle meşgul. Onların buzdolabı, onların çamaşır makinesi, onların otomobili, onların bilgisayarı, onların cep telefonu, onların silah teknolojisi, onların savaş sanayi. Hayatta kullandığı, yani kendi evinde kullandığı teknolojik araçların bile yüzde doksanının seküler kültürlerin ürünü olduğunu farkında değiller. Seküler kültür derken sadece Batı'yı kastetmiyorum. Uzak Doğu'yu da kastediyorum. Çin'i, Japonya'yı, Kore'yi, Güney Kore'yi, Singapur'u vesaire. Çünkü onların akıl ve bilimle savaşan bir din anlayışları yok. Ne diyor?